Ne diyorsun? İzledin mi? İzlemedin mi?
Bu videoyu mu?
Evet.
Bunu izledim yani hani.
Bu videoyu izledin mi?
Aç bakayım, izledim galiba.
Keser!
İzledim.
Sen şaka yapıyorsun!
Böyle gülüyor.
Ne yapıyorsun be? Ya şaka! Şu estetiğe bak be!
Gerçek bir dansçı olması hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Şey dediğin günü hatırlıyor musun? O dansı yaptığımda 2 gün belime sıcak kiremit koydum. <laughs> Bunu hatırlıyor musun? O beni kopartmıştı amına koyayım.
Para tamam mı?
Para hazır.
Ver. 28.500 sen sağdan git. Sağdan.
Kapalı mekan evleriniz neresi olursa olsun.
<laughs> Bu çok iyi TikTok.
Sigara içmeyi bu dönem içinde kesinlikle içmeyi
<laughs> Amına kodum diyor ya sigara pakete vururken bak.
evleriniz neresi olursa olsun. Sigara içmeyi bu dönem içinde kesinlikle bırakın.
Neyse azaltırız, nargile içeriz.
Nargile içmeyi kesinlikle bu süre içerisinde bırakın. Benim sigarayla da nargileyle de işim
Anasının kuzusu sen kuzunun anasısın yani. Kuzu senin anandır, anan senin kuzusudur yani.
Abi sana fena diss atmışlar ya.
Ne disi lan? He?
Bilmiyorum abi.
Ne disi? He? Zımbo. Biz her zaman hazırız ha. Biz sana bunu diyorum. Boru diyorum ha. He? Görüyor musun? Şu.
Eyvah.
Bu.
<laughs> Evet.
Ya bu nasıl üst düzey bir yetenek ya?
Ya inanılmaz bir ıslıkçı ya.
Adam bunu kanka bu ses için düdük kullanıyor insanlar. Sadece bu sesi çıkartabilmek için. Hani ekstra aletle yapılan şeyi nasıl kendi kendine yapabilirsin?
Böyle bir ıslık üstadlığı.
Bir de çift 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 ya, yapıyor ya böyle. Ritimli veriyor yani.
Ya nereden çıkıyor ki mesela?
Dünya
<laughs> Çipet çipet yazıyor aşağıda.
Dünya sallansın.
Deli ya. Bu da çok iyi. <laughs> Bak orada el salıyor, görüyor musun? Bak ritim bekliyor bak. Şurada beklerken şu bak ritim bekliyor.
Bizde para masaya konur kardeş.
Bu da çok iyi.
Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet!
Oğlum!
Amına koyayım kulağım gitti ya. Mantığı ne bunun?
Kanka Nusret'in yaptığını yapıyor.
Hayır. Yani Nusret neden bunu yapıyor?
Çalışınca orada şey solunum olmuyor. Full terliyorsun kanka.
Evet.
Terliyorsun, terliyorsun, terliyorsun. Daha çok terletiyor. Yani orayı kapatıyor çünkü. Anladın mı? Oralar daha çok ısınıyor yani.
Ha. Ha.
Muhammed. Muhammed.
Sen de mi oynadın abi?
Baldırdan ayıktın değil mi lan çakal? O zaman benim adaleye pantolon bulamıyoruz, pantolon.
Nerede oynadın abi?
Hadımköy.
Kaçıncı lig abi orası?
Zırhlı gibi oğlum, bilmezsiniz siz ya. O zaman daha vitaminliniz. Şimdi olmuş bal ligi reçel ligi, amına koyayım kahvaltı mı edeceğiz hayırdır ya.
<laughs> Şaka. Bu şaka beni bitirdi.
Şimdi olmuş bal ligi reçel ligi, amına koyayım kahvaltı mı edeceğiz hayırdır ya.
Neden bıraktın abi?
Bugün Vefa Stadı'ndayız. Büyük maç var. Hani alan harbi gidiyor yani.
Hangi takımda oynuyorsunuz abi?
O zaman Langa Spor var. Karşı karşıyayız ya. Langa da beni çok iyi tanır. Kaçırmaya falan geldiler tesise beni.
Oha.
Sağ kanattan attım, 90 dakika bitecek yani maç 1-1. Ben çizginin dışına çıktım, surlardan yalıyorum, Vefa Stadı'ndayız. Tam surlardan yalarken pat diye bir ses. Ulan dediler tır mı kaza yaptı? Ulan bir baktım benim adele yok. Adele koptu benim.
Tendon mu abi?
Tendon, Aşil.
Akil.
Neredesin babacığım? Aa, Reis niye hemen içeri giriyorsun? Ayıp değil mi lan? He? Ayıp değil mi oğlum? Çık görsün insanlar seni.
Sanki biz bilmiyoruz doğruyu yanlışı. Sana Squirtle diyorlar baba. Squirtle su kaplumbağası. Sen bizim için balbazarsın ha. Balbazardan devam. Çıkar baba kafanı. Üzme kendini ya. Biz sana balbazar dedik, bitti gitti.
Antivirüs içsem daha iyi dedirten TikTok'la.
Onu da şey yaptı bir tane bizim izleyici. İkisi gelmedi ama bunun daha değil mi?